Herkese merhaba arkadaşlar. Farming Simulator yeni bir bölümünden. Uzun süredir e, kanala video atmıyorum. Onun için herkesten özür dilerim. Birkaç değişiklikler oldu. Şurada T altı filan. Bayramda video çektim. Ama birkaç sorundan dolayı video e, silindi. Silindiği için T altı bölümünü tekrar çekiyor diye de biliriz. Şöyle tarlaları ben ektim, büyüttüm. Böyle şöyle keseriz. Bu tarla bilmiyorum biter mi de. Bu video fazla uzun tutmam. Bu arada e, yeni bir seriye başlayacağız. Başka bir oyunda. Steel and Fish iki diye bir oyun. Orta çağlarda geçen bir tane savaş oyunu. Belki bilenler vardır. Onunla seri yapacağım. Birkaç şey sunacağım. Ee, tabii aklımda kalırsa, unutmazsam. Seçenekler ismimiz ne olsun ya da ülkenin adı ne olsun diye. İsim ve ülke adı ne olsun da do, e, ne olsun da iki tane seçenek sunacağım. İkisinde de ikisine de iki seçenek. Hem Türkçemi düzeltmem lazım. Videolarda hep böyle olmuyor. Az dön bakış yapalım ya. Hep arka olmuyor. Şöyle şöyle T altı aldık. Ondan sonra e, bir çeyrek diyelim kasa yumurta olmuş. Ondan sonra bizim e, şey silolara mı ne, silo diye hatırlıyorum ismini. Onlara attığımız kanaloyu ben sattım. Zor duruma düştüğüm için para sıfırı bulduydu. Sattım. on bir K oldu. Buradaki bütün kanolaları toplayacağım. Ee, yani hasat edeceğim ve adını siz getirin. Hmm, Eylül ayını bekleyip satacağım. Eylül'de iki bini görüyormuş. Öyle ayarlayacağım. Videoyu pek uzun tutmayacağım. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar, en son attığım videoya e, galiba iki like mı ne gelmiş. Bu videoda bir beş like'ı bulursa sevinirim açıkçası. beş like hedefimiz olsun.
İnşallah atarsınız. beş like fazla bir şey değil zaten. Videoyu izleyenlerin hepsi atsa sevinirim. beş kişi mi ne izliyor zaten? Bir şeycik olmaz. Bu arada arkadaşlar arkadan ses geliyorsa onun için özür dilerim. Şöyle hızlıca. Şöyle hızlıca yapalım. Bugün aslında ne farming ne de Steel and Fish iki videosu atacaktım. Normalde şey e, motorla köyü gezdik videosu atacaktım da e, birkaç sorundan dolayı atamadım. Telefon tutmak için aparat falan yok. Şimdi telefonu falan düşürürüm filan, hiç uğraşılmaz dedim. Sonra ayarlarım. Onu sonra yapacağım. Bir de arkadaşlar bir şey yapacağım. Anket daha başlatacağım. O Steel and Fish ikideki seriyi hafta sonları mı yapalım yoksa hafta içi mi? Hafta içi beş gün farming videosu mu gelsin? Ee, şimdi nasıl anlatsam? Hafta içi hafta içi farming, hafta sonu Steel and Fish iki mi yapalım? Onu siz seçin. Ayarlayın. Onun anketini de başlatırım. Oradan seçerseniz hangisini isterseniz. Tabii size kalmış o. Videonun beşinci dakikasından kanala e, abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ve videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız da zili tümü yapmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Şimdi fazla bir şey kalmadı. Ee, yarını yani cumartesi günü bilmiyorum da e, şey e, adını siz getirin ya. Pazar günü büyük ihtimal P U B G Mobile videosu gelir. Bir klasik bir WoW diye ya da iki klasik bir WoW. Öyle öyle hızlıca. Videonun bazı yerlerinde sessiz olmuş olabilirim. Yani suskun. Sesim çıkmamış olabilir. Bazı yerlerinde de çok çıkmış olabilir. Onlar için özür dilerim. Böyle hızlı hızlı yapalım ki hızlı bitsin. Aslında biçer almak istiyorum da.
Alacak para yok. Maalesef. Fakirin gözü kör olsun. Şöyle şöyle hızlıca.
Gerçek lan herhalde. Yanılmıyor bu gerçek sanki.
Öyle.
Bak böyle sanki bir yer, şu anda bir siyah.
Böyle.
Dükkan gibi duruyor. Herhalde çalışan yıllardır falan
Şuradan dönelim. Böyle böyle yapacağım. Öbür türlü çok uzun sürüyor.
Allah merak ediyorum ben.
Şöyle. Videoyu hızlandırma işi e, birkaç sorun.
Düşünüyorsunuz. Bu oyunda
Hatta birkaç sorundan birisi video editleme filan, hızlandırmayı siz videoyu izlerken iki x yaparsınız.
sadece şöyle buradan buraya mermisi falan diyor.
Öyle izlersiniz.
Oğlum burası harbi Türkiye'de bir yer. Oğlum ne alaka lan?
Ama bir like'ınızı alırım.
Yok ya. Saçmalık. Büyük bir kertenkele tırmanış gibi duruyor burada. Ne alaka?
O kadar emek yapıyorum, şey yapıyorum.
Ama gözlükler falan çok gerçekçi lan. Evet, bu uzaylılar yapmış herhalde oyunu.
En azından video kapağı yapıyorum.
Tamam o zaman girdi. Güzel oldu hadi. Bunu da oha! Oha!
Öyle hızlı hızlı yapalım.
Birden isyan falan. Babamlar hapsi isteyince babam oldu karakterimiz.
Sesim pek fazla çıkmıyorsa özür dilerim.
Bu sefer denizlere doğru gidiyoruz ve adaya doğru gidiyoruz. Bir ada gibi duruyor çünkü. Evet.
Sesim zaten ince çıkıyor.
İndik aşağı.
O birkaç sorun var ya.
Çok, çok normal zaten, her şey çok normal. İnsanlar var. Tamam. Burada bir anormallik falan yok.
Öyle.
Ya hadi be. Bayağı bildiğin dinozor.
Şuradan şöyle yapalım.
Gerçekçi. Bu arada gerçek.
Şuradan şuradan.
Herhalde evet. Titan'ın çekmiş herhalde. Bak. Yani Titan'ın baktığı yere doğru gideceğiz şu an.
Şöyle döndük mü? Tamam. Pek fazla kalmadı.
Abi.
Bu videoyu on dakika yapar bırakırım.
Oğlum seni hiç görmemiştim ha. Nasıl sen
En fazla uzun da tutmam. Uzun zamandır da atmıyorum.
Nereden bana gelmiş?
En son e, on gün önce mi? on bir gün önce mi ne atmışım videoyu?
Gelmiş gibi
D tuz aldık diye.
Ben
Onu olayı D tuzu geri sattım ya.
başkadan kanalda hala
D tuzun parasıyla T altı aldım. T altı daha güzel.
daha da büyüyoruz.
Ben ne Volantçıyım. T altı benim bir tanem ya. O olmazsa çiftlik diye bir şey olmaz. Onu almayan e, traktörcü traktörcü değildir. Şöyle şöyle yapalım. Şurada bakayım. Tamam, az kalmış. Burayı bitiririm. Videoyu kapatırım. on on bir dakika olur o zaman ya. Fazla olmasını beklemiyorum. on bir on on bir dakika olacak gibi. Şöyle. Şuradan bir dönelim.
Bu videoda var. Arkadaşlar Gmail dev kapısıdır yani.
Şöyle.
Nasıl yapılacak? Onu yapmayı sakın ama sakın
Şuradan şöyle keselim.
like atıp abone olun. Bunları yaptıysanız hadi gelin Neyse geçtik Minecraft.
Aldık. Dön geri.
Bakarsanız hepsi var. Benim adım Tuvalet, Astro, Carrier,
Şuradan düz girelim. İkiye ayıralım.
Olay burada, biraz olay şurada. Tam da burada.
Şuralar fazla şeylemeyeceğim de.
Yani bu hali, şu an kameramanın gelişmiş hali,
Görünüş yapalım. Videoda kasma donma sorunu varsa özür dilerim. Kalite yüksekte de değil, ortada. O videodan dolayı cihazın ekranında birkaç sorun var. Ondan dolayı böyle.
Yazabilirsin yorumlarda. İlk olarak
Şuradan da şöyle döndük mü? Burayı da alalım.
gereken
Tamam. Arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ama öncelikle şöyle bir T altımızı şöyle
bu videoyu başından çünkü bu videoyu
göstermezsek olur mu ya? Şöyle gösterelim. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.